Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Mübarek Ramazan ayındaki oruç ibadetlerinin pek çok hikmetleri vardır. Hepsini bilmemiz imkansızdır. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı karaciğerin, akciğerin, beynin, güneşin, ağaçların bütün vazifelerinin meyvelerini bilmemiz asla mümkün olmadığı gibi Allah'ın emirlerindeki hikmetleri, manaları, meyveleri asla layıkıyla bilemeyiz. O halde Allah'ın emirlerindeki hikmetleri anlamaya çalışacağız. Anlayabildiğimiz kadarına sevineceğiz. Anladıklarımızı yaşamaya çalışarak daha ziyade Allah'ın emirlerinin hikmetlerini anlamaya çalışacağız. Başkalarına anlatacağız. İşte orucun hikmetlerinden birisi de nefis terbiyesine bakan hikmetidir. Evet, oruç ibadetinin ruhun feyiz almasına, kalbin sevinmesine, kalpteki imanın kuvvetlenmesine, şükretme heyecanının artmasına, Kur'an-ı Kerim'i daha güzel anlamaya, insanın kalbinin hazırlanmasına vesile pek çok hikmetler var. Bugün oruç ibadetinin nefis terbiyesine bakan hikmetlerinden birini konuşalım. Mektubatta, Risale-i Nur Külliyatından Mektubat isimli eserde 29. mektupta Ramazan Risalesi diye de isimlendirilen Risalede anlatılan oruç ibadetinin nefsin terbiyesine bakan hikmetlerinden birisi şudur. Hatırımızda kaldığı kadarıyla paylaşmak istiyoruz. İnsanın nefsi kaidelere riayet etmek istemez. Evet, bu tespiti yapmak çok mühim. Bu tespiti yaptıktan sonra ne yapmalıyız? Kaidelere riayet etmeyi hiç istemeyen, Arapça ifadeyle keyfe ma yeşa hareketi fıtri olarak arzu eden, yani nasıl isterse öyle hareket etmeyi isteyen nefsimizi kaidelere riayet etmeye nasıl alıştıracağız? İnsan nefsiyle baş başa kaldığında nefsine söz anlatamaz. Nefis söz dinlemez. Ancak Allah'ın emirlerine riayet ederek nefsimizi terbiye etmeye, nefsimizi kalbimize tabi kılmaya çalışmalıyız. İşte keyfe ma yeşâ hareketi fıtri olarak arzu eden, yani dilediği gibi hareket edebileceğini düşünen ve hiçbir kaideye, nizama, sınıra uymadan hareket etmeye meyilli olan nefsimiz Ramazan ayında oruç tuttuğumuzda birden hisseder ki kaideler var.
Sınırlar var. Ve o kaideler ve sınırlar nefsin de rahat için çok güzeldir. Kalbin, ruhun rahatı için, dünya ve ahirette rahat için Allah'ın kanunlarına riayet etmemiz elzem olduğu gibi nefsimizin de hakiki rahatı hiçbir kaideye uymamanın içinde değil, kaidelere, sınırlara riayet etmenin içindedir. Nasıl yıldızlar Allah'ın kanunlarına riayet ediyorlar ve çok mutlular, memnunlar, memnun memurlar. Güneş, ay, yıldızlar, kelebek, bal arısı, karınca, yolda gördüğümüz kaplumbağa, kedi, köpek, bütün mahlukat dikkatlice bakıldığında hepsi hayatından, işinden memnun. Kemali lezzetle hepsi işlerine dikkat ederek Allah'a ibadet ediyorlar. Allah'ı tesbih ediyorlar ve hayatlarından hepsi memnundur. Niçin? Allah'ın emirlerine riayet ettikleri için. Allah'ın emirlerine riayetin içindeki manevi lezzeti hissettiği için arı da memnun, kelebek de memnun, kuşlar da memnun, güneş de memnun. Ya insanlar? İşte insan nefsine uyup da Allah'ın emirlerine, sınırlarına riayet etmediğinde daha dünyada rahatı kaybediyor. Daha dünyada Allah'ın emirlerine riayet etmediğinde insan manevi bir cehenneme düşmüş gibi oluyor ve Allah'ın emirlerine riayet etmeyince kalp, ruh, vicdan manevi azap çektiği gibi nefis de aradığı rahatı bulamıyor. İşte nefsin de hakiki rahata kavuşması, kalbin, ruhun da hakiki rahata, emniyete kavuşması ancak Allah'ın emirlerine ve sınırlarına riayetin içindedir. İşte oruçta bu nefse hatırlatılıyor. Tam imsak vaktinde birden yemek yemeyi durdurmak, orucu bozan hallerden uzak kalmak için kararı vermek ve iftara kadar orucu bozan hallerden uzak kalmak nefis terbiyesinde benzersiz, misilsiz bir eğitimdir. Böylece nefis kaidelere riayet etmenin içindeki rahatı anlamaya başlar. Nasıl ki trafikte kaidelere riayet çok güzel, kainatın Allah'ın emirlerine riayet ettiğini görmek, keşfetmek nasıl insanın hakiki emniyete kavuşmasına vesile oluyor, değil mi? İnsanın etrafındaki yıldızların, virüslerin, bakterilerin başıboş olduğunu zannettiğinde daha bu dünyada manevi cehennemin içine düşer. Etrafında başıboş mahlukların dolaştığını zanneden bir insanın dünyada hakiki rahatı bulması mümkün mü? Hayır, mümkün değil.
İşte insan Allah'ın emirlerine riayet ettiğinde, oruç ibadetine mesela dikkat ettiğinde, namazına dikkat ettiğinde, diğer farzlara dikkat ettiğinde bakıyor ki bütün mahlukat Allah'ın emirlerine riayet ediyor. O zaman da insan kendini emniyette hissediyor. Ruhun en ciddi, en temel, en şiddetli ihtiyaçlarının birisi emniyeti bulmaktır. Hakiki emniyette imanın içindedir ve imanın gereklerine uygun yaşamakla elde edilebilir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.